Şuna birazcık hemen basalım şunları. Soğanı da böyle. Üf üf üf. Ama saha satışa şöyle oldu. Bayağı bir şeye gittim. İş görüşmelerine falan gittim makine mühendisi için. Fakat hani hep gittiğim yerlerde bana 1800 lira gibi tekliflerle falan gelmişlerdi. Yani bunları falan da duyunca yavaş yavaş artık itilmeye başladım ben de. Yani çünkü bir mühendise verilen değer 1800 lira olmaması gerekiyor. Daha sonrasında artık yani satış sektörüne yöneldim. Satışta da kurumsal bir firma saha satış olarak işe başladım. Oradaki süreçte şöyle oldu. İki tane mülakat yaptılar bana. Daha sonrasında da işe başlamış oldum. Hani 3 tane ekibimiz vardı, 20 kişilik olmuş. Genelde şey arıyorlar. Lise mezunu falan arıyorlar. Ben de makine mühendisi olarak başvurunca da <laughs> almış oldular yani. Çoktan zorlamamışlardı beni. Ondan sonra bizden şöyle oluyordu. 3 kişilik ekiplerle sahaya çıkıyorduk. İşte bölgeler falan belirliyorduk. Ona işte kimle çıkacaksan akşam işte çıkacağın kişiyle görüş şey yapıyorsun, işte konuşuyorsun WhatsApp'tan hangi bölgeye gidelim falan. Gideceğimiz bölgede şöyle karar veriyorduk. Hani ben mesela şöyle yaptım. Şikayet vara giriyordum. Özellikle satıyorsam onun eksik kaldığı bölgelere gidiyorum. Hani mesela karşı markanın daha çok şikayet olduğu bölgelere. Hani mesela orada bir tane bir şey kullanıyorlar. Ondan memnun değiller o bölgede. Biz de gidiyorduk. Ha, siz burada bundan memnun değilsiniz. Biz size bunu verelim gibisine. Gidiyorduk. Adamları zaten ikna da ediyorduk çoğu zaman. 6500 civarı kazanıyordum. Sabırlı olması lazım. Aktif bir insan olması lazım. Enerjik olması lazım. Çok fazla sinirli bir insan bu işi yapamaz. Çünkü hani her gittiğin müşteri sana normal davranmıyor.
Yani kaç bin çeşit insan var. Hepsine dokunman gerekiyor ki satış yapabilirsin diye. Hani şunu yapmaman lazım hiçbir zaman. Bir insan tipine bakıp da ya bu almaz dememen lazım eğer satış yapıyorsan. Herkese dokunman lazım. Gideceksin, soracaksın. Artık ne satıyorsan. Hani bu da birazcık değişkenlik gösteriyor tabii ne sattığına bağlı da. Öyle bir avantaj da katıyorsun. Hani ben konuşkan bir insanım. Hani bu kadar değildim ama. Satış işine girdikten sonra ben mesela daha konuşkan oldum. Daha böyle girişken oldum. Sana kattığı böyle güzellikler de oluyor aslında. Ya işte lise mezunları başvuru atabilir. İlkokul mezunları da alıyorlar diye biliyorum. Sen ya tabii ama ne satacağına bağlı. Yani sattığın ürün teknik bir ürünse buna göre de diploma istiyorlar tabii. Yani onunla ilgili birazcık bilgin olsun istiyorlar. Deneyimin olsun istiyorlar. Hani bunun da şöyle olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Yani olumlu yanlarına değinecek olursam, şimdi dışarıdasın, tamam mı? Yani dışarıda WhatsApp dışında sürekli sana böyle işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyen bir insan yok. Sen dışarıdasın, hani o gün nereye gitmek istersen. Yani de ki ben de bugün sahil kenarına çalışacağım de. Sen sahil kenarına git ama yeter ki sat. Ne satmak istiyorsan. Sonra sattıktan sonra kimse sana oraya niye gittin demiyor zaten. Hani bu yönleri çok güzeldi mesela. Dışarıdasın. Hani bir kapalı bir ortamda bir masa başında bir işte değil. Ekip arkadaşlarınla iyi geçiniyorsan zaten gayet güzel bir iş. Hani kötü yanları da şöyle. Çok fazla yürüyorsun mesela. Olumsuz insanlarla karşılaşıyorsun. Zaman kavramı yok. Hani sabah 7'de akşam 8'de bir şey yok satışta. Sabah işin başlıyor. Artık akşam sen hani 11'de de eve gittin oluyor. Mesela 7'de bitiyor mesela 8'de 9'da da gittin oluyor. Trafiğe de bağlı tabii bunlar. Ya da hani sen o gün bir tane satış yapmışsındır ya da yapamamışsındır. O seni tatmin etmiyor. Daha fazlasını yapmak istiyorsun. Ay sonlarını zaten hani bazı şeylerden diyorlar hani daha fazla sat işte bugün bir tane daha koy falan diye. Ya sadece bir ay sonları falan baskıları olabiliyor. Lahmacun da hafif acısı gerçekten aşırı lezzetli oluyor ya. Bunu da şöyle yapayım. Hani satış işine girecek olan arkadaşlar da hani şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bir kere organize yeteneğin gerçekten olması lazım. Hani siz bir yerde çalışıyor gibi düşünmeyin. Sizin gerçekten sanki kendi şirketiniz varmış gibi kişisel müşterileriniz oluyor. Hani sattığınız üründen sonra müşteri sizi arıyor. Müşteri şirket bilmez, seni arar. Sen satma ürünü. Müşteri seni bildiği için de seni arıyor. Onun müşteri sorunlarını sen çözeceksin. Yani bir Zorluk yaşında onun çözümünü sen yapacaksın. Ürün sattım, hani daha da uğraşmak istemiyorum gibi düşünmeyin. Çünkü ürün sattıktan sonra da şöyle bir şey oluyor. O size kapı açıyor. Mesela ben giderken de atıyorum birine bir şey satıyordum. Ondan sonra oradan bana belki 2-3 tane daha ürün geliyordu. Arkadaşı almak istiyordu, beni bir yere yönlendiriyordu gibi gibi. Yani saha satışla ilgili aklıma gelen deneyimlerimi sizinle paylaştım. Yani girecek olan arkadaşlar da bu saydığım kriterler gerçekten kendine olup olmadığına bir baksınlar, kendini değerlendirsinler. Yapabilip yapamayacaklarına karar verdikten sonra gidip gayet de güzel kazançlar elde edebilirler saha satışta.